E, Gürsel Bey e, halsizlik ve yüksek ateş şikayetleriyle e, hastanemize başvurdu. Biz birkaç gün e, gözlem amaçlı e, yatırılarak takip edelim istedik. Uygun gördüler kendileri de. E, ileri tetik ve tedavisini e, gerçekleştirdik. E, herhangi önemli bir problemi yok kendisinin. E, tetkiklerinde e, problem saptamadık. Yarın da e, farklı bir problem saptamazsak taburculuğunu planlıyoruz.
Gürsel Bey yüksek ateş şikayetiyle geldi. Zaten bir enfeksiyon e, bulaşıcı bir durum olduğu e, birkaç gün öncesinden e, kızında olan bir durum nedeniyle aklımızdaydı. Ama çok önemli bir sorun yok e, hocamızın da dediği gibi. E, tetkikleri yapıldı, tedavileri başlandı. Bir iki günde istirahati sağlanması amacıyla e, biraz gözlem altında tuttuk. E, yakın zamanda da e, yeniden aramıza dönecek. Hep beraber bekliyoruz.
Doktorlarımızın da açıkladığı üzere e, Sayın Vekilimizin sağlık durumu gayet iyi. E, birkaç gün dinlendikten sonra tekrar hep beraber şehirde sokak sokak gezmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.